Allah dostlarından bir zat Karaköy'e geçmek için Eminönü'ne gider. Oradaki kayıkçılara benim cebimde param yok, beni Allah rızası için karşıya geçirir misiniz der. Kayıkçılar hiç o zatın tarafına bile bakmazlar. Aralarından birisi çıkar, hocam madem Allah rızasını ortaya koydun gel seni geçireyim der. Beraber karşıya geçerler. Akşam olur. Kayıkçı amca uyuduğunda rüyasında kıyamet kopmuş, ölüler kabirlerinden diriliyorlar. Melekler cehenneme gidecekleri sürüyerek cehenneme atıyorlar. Kimisi çok mutlu bir şekilde cennete doğru gidiyor. Kimisi ağlıyor, cehenneme gideceğini görüyor. Bizim amca telaşlanıyor. Ne yapacağım? Cennete mi gideceğim? Cehenneme mi gideceğim? Nasıl bir durum olacak? Birisi ona yardım elini uzatıyor. Ona yardımcı oluyor. Beraber sıratı geçiyorlar, cennete giriyorlar. Kayıkçı amca diyor ki ya sen kimsin? Bu kadar millet sıkıntıya girdi. Sen niye bana yardım ettin? Onlara niye yardım etmedin de bana yardımcı oldun? Cevaben şöyle buyuruyor. Ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biricik mağara arkadaşı Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ım. Evlatlarımıza hizmet elini uzatanlara dara düştüklerinde biz yardım elimizi böyle uzatırız. Rabbim her daim dostlarına hizmet edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Onların gönlünde yer edinebilmek cümlemize ikram eylesin.